Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bir süredir videolar gelmiyordu çünkü mevcut olan salgına ben de yakalandım. Sesim falan kısıldığı için yeni videoları çekemedim. Ee, şimdi kaldığımız yerden son hız devam edeceğiz. Bugün mol kavramını anlatacağım. Mol kavramı biliyorsunuz sınavlarda mutlaka çıkıyor ve çok büyük ön yargıyla karşılanıyor. Zor geliyor öğrencilere genelde. Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Beni dinlerken e, var olan mol ile ilgili bilgilerinizi bir kö- köşeye atmanızı ve sıfırdan dinlemenizi isteyeceğim. Bu yüzden kafa karışıklığınızı önlemek istiyorum. Ee, ilk önce bu şeyi, mol kavramını iki part videoda anlatacağım. İlk videoda genel olarak mol nedir? E, mol kavramlarından bahsedeceğim. Avogadro sayısı vesaire. İkinci videoda da soru çözümü olacak. İkinci videoyu birkaç gün sonra yükleyeceğim. Çünkü genelde insanlar, yani öğrenciler soru çözümü üzerinden anlamak istiyorlar konuyu. Bu şekilde daha kolaylarına geliyor ama molü soru çözümü üzerinden anlamanız çok zor arkadaşlar. Ee, bayağı bir kafanız karışır. Öncesinde konu anlatımını dinlemenizi istiyorum. Bir karışıklık olmaması açısından. Ee, bir de sizden bir ricam var. İzleme sayılarına baktığım zaman ve abone sayılarına baktığım zaman arada çok büyük bir uçurum olduğunu görüyorum. Bu durumda beni üzüyor açıkçası. Hani faydalı oluyor mu olmuyor mu? Geri bir dönüt almak istiyorum. Herkes gibi. Ee, o yüzden izledikten sonra beğenirseniz ya da yapıcı eleştirileriniz varsa bunları yorumlarda yazarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. beş saniyenizi bile almaz çünkü. Ee, bu şekilde ben de size faydalı olduğunu ve devam etmek için bir motivasyon kaynağı olarak bunu görebilirim. Ee, şimdi başlayalım o zaman. Mol nedir? Nasıl tanımlanır? Ne işe yarar? Bunlardan başlayalım ilk önce. Bir maddelerin, sayılamayacak çokluktaki maddelerin, örneğin şöyle bir şey olsun. Bir kutu olsun. Böyle. Bunun içinde de bir sürü bir sürü küçük madde olsun. Gözükmüyor herhalde bu renk. Şu renkte yapalım. Bunun hiçbiri gözükmüyor. Şununla devam edelim o zaman. Böyle böyle bir sürü madde olsun. O kadar fazla olsun ki bunlar artık bir bütün gibi gözüksün. Sayamayacağımız kadar çok olsun. Bunu mesela minik mercimek taneleri gibi düşünebilirsiniz. Ee, turuncu mercimek olur ya, onun gibi ya da işte sayamayacağımız kadar çokluktaki e, pirinç taneleri vesaire, hani aklınıza kalması için söylüyorum. Minik minik sayamayacağım kadar çok tanecik var. Bunu biz sayamıyorsak nasıl buna bir sayı olarak bakabiliriz peki? Üşenmemiş, Avogadro bunu saymış, oturmuş. Demiş ki bu kadar çok sayılamayacak çokluktaki taneye ben bir mol adını vereyim.
bir mol tanecik de neye karşılık gelsin? altı virgül sıfır iki, ay yazamadım, baştan yazayım. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneciğe karşılık gelsin demiş. altı virgül sıfır yirmi iki de olarak görebilirsiniz. Genelde bunu size sorularda verirler zaten. bir mol atom, bir mol tanecik, bir mol madde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane madde, e, bu kadar tane mol vesaire demektir. Sayılamayacak çokluktaki tek çeşit bir maddenin miktarını S I birim sisteminde, yani uluslararası bilim, birim sisteminde mol birimiyle ifade ediyoruz. bir mol tam on iki gram karbon on ikide bulunan karbon on iki atomlarının sayısı kadar tanecik içeren madde miktarıdır. Neymiş? bir mol tam on iki gram karbon on iki izotopunda bulunan karbon on iki atomlarının sayısı kadar tanecik içeren madde miktarıymış. Atom ve molekül gibi taneciklerin bir mollerinin içerdiği tanecik sayısına Avogadro sayısı diyorum. N A ile gösteriyorum. Yani şu sayıya ne diyormuşum? Avogadro sayısı. Avogadro bulduğu için. Avo, Avogadro şurası o. Avogadro. Ya da neyle gösteriyormuşum? N A. N A dediğim zaman altı virgül sıfır yirmi iki ya da sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane gelecek aklıma ama üzeri eksi bir şeklinde de gösteriliyor. Bir mol maddedeki tanecik sayısını belirtiyor şu bana. Tanecik sayısı. Bir mol maddedeki tanecik sayısı. Yani şunu bir mol olarak düşünürsem bu bir kap. Bu kabı bir mol olarak düşünürsem bunun içindeki mercimek sayısını altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olarak söyleyebilirim. Ya da Avogadro sayısı olarak söyleyebilirim ya da N A şeklinde gösterebilirim. Buraya kadar tamamsak burayı siliyorum. Siliyorum. Şimdi pekişmesi açısından bazı kavramlar söyleyeceğim. Bunlara bakalım. bir mol karbon on iki eşittir. Neymiş o zaman? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomu söylüyormuş bana. Aynı şekilde bir mol Oksijen. Buraya yazdığım şey kütle numaraları biliyorsunuz. Eşittir altı virgül sıfır yirmi iki ya da sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen demek. Ya da Avogadro sayısı kadar oksijen demek. Ama desem ki karbon on iki atomu. Atom dedim. Mol demedim bakın. Atom. O zaman ne olacak bunun cevabı? on iki gram olacak. on iki nokta sıfır sıfır gram. Aradaki fark ne? Buna bakalım şimdi. Bu bir mol. Yani mol dediğim zaman aklıma ne geliyordu? Sayılamayacak çokluktaki tanecikler geliyordu. Ama burada bir tane karbon on iki atomundan bahsediyorum. Bunun kütlesinden bahsediyorum. Burada sayılamayacak kadar çokluktaki karbon atomundan bahsediyorum. Kaç tane olduğunu soruyorum. Soru işareti tane. Burada soru işareti gram. Aradaki fark bu. Burada bir tane karbon atomunun kütlesinden bahsediyorum. Burada sayılamayacak kadar çokluktaki maddenin kaç tane olduğundan bahsediyorum. Mol dediğim zaman. Aynı şekilde oksijen atomu. O zaman ne yapacağım? Oksijenin bir tane oksijenin kütlesini söyleyeceğim. Eşittir. O da neye denk geliyor? on altı olarak görürsünüz genelde. Aslında on beş nokta dokuz dokuz kırk dokuzdur gram. Birimler önemli. Bunlara dikkat edelim. Konuyu anlamamızı sağlayacak. Desem ki mesela bir mol karbon. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon. bir mol oksijen. altı virgül sıfır iki tane, altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen. bir mol yumurta. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yumurta. bir mol silgi, bir mol kalem. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane silgi ya da kalem. Ama desem ki mesela bir tane silgi. O zaman onun kütlesini söyleyeceğim. Bir tane kalem, kalemin kütlesini söyleyeceğim. Bir tane karbon on iki atomu. Karbon on iki atomunun kütlesini söyleyeceğim. Buraya kadar tamamız diye düşünüyorum. Buna da mol kütlesi diyorum. bir mol atomun kütlesine. Mesela bir mol karbon on iki dedim. O zaman bana şu kadar tane karbon on iki atomunun kütlesinden bahsediyor. Ona da mol kütlesi diyorum. M A ile gösteriyorum. Ya da M ile gösteriyorum şöyle. Evet, bunları da siliyorum.
Avogadro sayısını sayamıyoruz, hayal edemiyoruz aklımızda o kadar büyük. on üzeri yirmi üç ne demek? on üzeri üç bin yapıyor mesela, oradan düşünün. on üzeri yirmi üç çok çok büyük bir sayıya tekabül ediyor. Ee, bu şekilde de bize basitleştirmek için buna Avogadro sayısı ya da mol sayısı diyoruz. Gelelim sonraki aşamaya. Mesela e, benim bir bileşiğim var. Bu bileşiğim ne olsun? Su bileşiğim olsun. H iki O. H iki O'nun molekül kütlesi dediğim zaman ne canlanması gerekiyor gözümde? İki tane hidrojen molekülü var burada. Görüyorum. Nereden anladım iki tane hidrojen olduğunu? H iki olmasından anladım. Kaç tane oksijenim var? Bir tane oksijenim var. İki tane hidrojenin kütlesi artı bir tane oksijenin kütlesi, oksijen atomunun kütlesi bana H iki O'nun kütlesini verecek. Molekül kütlesini vermiş olacak. Bunu da atomik kütle birimiyle gösteriyorum. İki tane hidrojenin atom kütlesine ben ne diyorum mesela? iki çarpı parantez içinde bir artı bir çarpı, çünkü oksijenden bir tane var. Oksijenin kütlesine on altı. Burası da ne yapar? on sekiz A K B yapar. Atomik kütle birimi. Bunu da bu şekilde gösteriyorum. Molekül kütlesi dediği zaman böyle hesaplamayı yapıyorum. Siliyorum burayı da. Anladık diye düşünüyorum. Tam olarak bir mol bileşik Avogadro sayısı kadar formül birimi ya da molekül içeren bileşik miktarıdır. bir mol molekül, bir mol bileşik. Bunların hepsini söylediğim zaman Avogadro sayısı kadar molekül ya da bileşik aklıma gelecek. Mol dediği zaman Avogadro sayısını düşünüyorum. Mol kütlesi ise molekül yapısında bileşiğin bir mol molekülünün ya da iyonik bileşiğin bir mol formülünde kütlesi. Az önceki yaptığımız yani. Molekül kütlesi dediğim zaman da gram olarak ya da atom kütle birimi olarak hesaplıyor, şey, hesaplamasını yapıyorum. Ee, başka bir örnek daha verelim pekişmesi açısından. Mesela magnezyum klorür bileşiğini düşünelim. M G C L iki.
Bunun molekül kütlesi dediği zaman ne yapacağım? Bir tane magnezyumun kütlesi bir çarpı magnezyumun kütlesi ne kadar? Ee, yirmi dört atomik kütle birimi yirmi dört artı klorun kütlesi ne kadar? otuz beş. iki çarpı otuz beş. Çünkü iki tane klor var. Eşittir. Ee, yetmiş, yirmi dört daha doksan dört. Atomik kütle birimi A K B. bir mol magnezyum klorür var deseydi. O zaman altı virgül sıfır yirmi iki çarpı on üzeri yirmi üç tane magnezyum klorürüm var diyecektim. Ama molekül kütlesini sorduğu için böyle hesaplıyorum. Bakıyorum başka atladığımız yer var mı? Ee, yok. Sizin aklınızda kalan, yani mol, mol kısaca böyle daha detaylı, yani sınavda çıkabilecek şekliyle size özetlemeye çalıştım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu da. Örneklerle zaten pekiştireceğiz. Anlamadığınız ya da aklınıza takılan bir yer olursa da e, bana ulaşabilirsiniz. Mesaj yoluyla, yorum yoluyla yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen.